Olarak dezavantajlı gruplarını bugün korumayacaksa lütfen ne gün koruyacağını bana söylesin. Bunu da söylemiyorsa sosyal devletim filan demesin. Durum son derece net. Biz burada parka çıkan efendim işte balık tutuyormuş da parkta. Balık da tutsun efendim parkta da yesin, hiçbir şey olmaz. Problem olan ne? Ekmeğini çıkartmak için zaten beslenmesi zayıf. Zaten kötü koşullarda yaşayan, zaten evindeki koşulları sağlıklı olmayan fakirin fukaranın bu koşullarda mecburen sokağa çıkıp öldüğü zaman da canım biz sana sokağa çıkma demiştik, şimdi sen de öldün yani ne yapalım? Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Devlet diyecek ki sokağa çıkmıyorsun, fakir fukara evinde oturuyorsun, ben de sana bakacağım. Sosyal devlet bu. Eğer bunu yapamıyorsa devlet hiç sosyal filan diye ortalıkta dolaşmasın. Bu çok net. Sosyal bir devletin burada yapacağı şey insanların işte o görev gereği otobüs sürücüsü, eczacı, doktor tabii çıkacak. Ama bu insanların hastalığa yakalanma riski ekmeğini kazanmak için zorla sokağa çıkmak zorunda olan fakir fukaradan çok daha düşük. Orada da benim önerim şu: çalışmak zorunda olanları belirli bir yaş sınıfında, diyelim ki 25 ile 35 arası, 25 ile 20 ile 40 arası diyelim. Onlar gitsinler işe. Bankaya gidecekse bankada daha çok onlar çalışsın. Otobüs şoförü olacaksa onlar çalışsın. Çöp toplayacaksak onları daha çok çalıştıralım. Diğer yaş gruplarını eve sokalım. Ama fakiri fukarayı eve sokalım. Sosyal devlet olalım. Devlet bunu yapamıyorsa eğer biz bunu zekatımızla yaparız. Biz bunu fitremizle yaparız. Biz bunu sosyal yardımımızla yaparız. Açsın devlet benim buna gücüm yok diyorsa açsın banka hesaplarını. Bakın bu halk fakirine fukarasına nasıl sahip çıkacak? Onların evde oturmasını nasıl sağlayacak? Bu millet bunu yapar. Devlet millet el ele diyorsak o bugündür.
Şöyle aslında mesela.